Her şey güzel olacak. Lo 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 lo. Merhaba dostlar, bugün çok kısa ama önemli bir video ile karşınızdayım. Erdoğan ve ortakları yani Cumhur İttifakı on dört Mayıs'ta seçimi kaybedip bavullarını toplamaya başladıklarında ne yapacaksınız? Hiç düşündünüz mü bunu? Düşünsenize, on beş Mayıs sabahı Erdoğan'sız, A K P'siz bir Türkiye uyanmışız. Uyanıyorsunuz. Of! Çok fazla of dedik, pardon. Oh! Hiç bunu düşündünüz mü ya? Bir düşünün ya. Yani planınız nedir merak ediyorum. Vallahi bak, o gün ne yapacaksınız? Yoksa hala plan yapmadınız mı? Bakın hatırlatıyorum sevgili dostlar. O tarihi güne sadece ve sadece iki ay kaldı. Ama no panik, no telaş. Sarıtaş Danışmanlık Hizmetleri sizler için en iyi kutlama seçeneklerini sunar. Üstelik tamamen ücretsiz. İşte A K P'den kurtulduğumuzda yapabileceğiniz beş alternatif kutlama. bir. Koyun kurban edin ama gerçek koyun. Seçenek iki. Güneşin doğuşuyla beraber yanınıza onlarca kilo şeker, bir tomar para alıp Barış Manço'nun Bugün Bayram şarkısı eşliğinde sokakta gördüğünüz her çocuğa şeker dağıtıp harçlık verin. Seçenek üç. Seçimin ertesi günü sabah evdeki bütün lambaları teker teker söküp çöpe atın ve en sevdiğiniz insanla beraber güneşin doğuşunu izleyip Athena'nın Her Şey Güzel Olacak şarkısına sesiniz kısılana kadar eşlik edin. Seçenek dört. <clears throat> on beş Mayıs'ın resmi bayram ilan edilmesi için sosyal medyada hashtag çalışması başlatıp meclisin önünde pankart açın. Seçenek beş. Kazan kazan helva pişirip tabak tabak A K P'li akrabalarınıza dağıtın. Ya da dağıtmayın, siz bilirsiniz. Ya da şöyle yapın. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Şimdi hakikaten A K P Erdoğan dönemi sona mı erdi? Ya sonunda oldu mu bu ya? Yani bitti mi yani şu anda? Diye tüm duyguların iç içe geçtiği bir ruh haliyle hıçkıra hıçkıra hem ağlayıp hem de kahkaha atabilirsiniz. Yok, ben bu seçenekleri beğenmedim arkadaş. Benim çok daha orijinal bir fikrim var. Bir kutlama planım var diyorsanız buyurun, video sizin, yazın, paylaşın, başkaları da faydalansın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. O güne kadar, o günün hayaliyle hepinize sağlık, huzur ve selamet diliyorum dostlar. Hoşça kalın. Her şey güzel olacak. Lo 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 lo.